Merhaba arkadaşlar. Bugün akımın manyetik etkisi ile ilgili örnek sorularımızı çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Şimdi birinci soruda diyor ki e, şekle baktığımız zaman da görebiliyoruz. Bir X teli üzerinden sıfır virgül üç amper akım geçmektedir. Bu X telinden geçen akımın O noktasında oluşturduğu, oluşturduğu manyetik e, alan şiddeti kaç Weber bölü metrekaredir diyor. Bileşke diyor. Neden bileşke manyetik alan diyor? Çünkü şöyle bakın, biz burayı, bu teli birinci parça ve ikinci parça olarak adlandırırsak bu iki parça telin, bakın iki parça telin burada oluşturduğu manyetik alanlar farklı olacaktır. Dolayısıyla ikisinin bileşkesini almamız gerekecek. Şimdi baktığım zaman öncelikle şöyle yazmak istiyorum. Bakın biz akımın manyetik etkisini şöyle yazıyorduk. Akımın manyetik etkisini şöyle yazıyorduk. Diyorduk ki B eşittir K çarpı iki I bölü D derdik, değil mi? Bu şekilde ifade ediyorduk. Şimdi benim burada neyi bilmem gerekiyor o zaman? Bu O noktasının tellere olan dik uzaklığını, yani D'yi bilmemiz gerekiyor diyoruz. Bu D'yi bulursak sorun çözülmüş olacak diyoruz. Bu D'yi bulmamız lazım. Şimdi baktığımda bu O noktasının buraya olan dik uzaklığı, bakın şöyle gelirsem şu şekilde bir dik doğrultu çiziyorum ve burayı arıyoruz diyoruz. Şimdi baktığım zaman bir üçgen elde ettim ben burada. otuz yedi, elli üç derecelik ve doksan derecelik bir üçgen. doksanın karşısı altmış santimetre olduğu için otuz yedinin karşısı otuz altı santimetre olacaktır arkadaşlar. Bunu üç dört beş üçgeninden ya da işte sinüs otuz yediden yazabilirsiniz. Aynı şekilde baktığınız zaman iki telinin buraya olan uzaklığı şöyledir. Bu da otuz santimetre olarak zaten görülüyor. O zaman hemen getirip formülümüzde yerine yazarsak, bakın şöyle yazabilirim. E, peki öncelikle bunu şunu bilmemiz gerekiyor. Bu iki e, akım burada aynı yönlü mü manyetik alan yaratacaklar yoksa zıt yönlü mü? Eğer aynı yönlüyse toplayacağız, zıt yönlüyse farkını alacağız. Çünkü manyetik alan bir vektörel büyüklüktür, yön vardır işin içerisinde diyoruz. Şimdi baktığım zaman biz sağ el kuralımızı kullanacağız arkadaşlar burada. Şöyle kısaca tarif edeyim. Bakın e, baş parmağımızı, baş parmağımızı akım yönüne koyuyoruz. Baş parmağımızı akım yönüne yerleştiriyoruz. Dört parmağımızı hangi noktadaki manyetik alanı arıyorsak oraya doğru uzatıyoruz ve dört parmağımızın ucunu kırıyoruz. Bunu yaptığımızda dört parmağın ucu hangi yönü gösteriyorsa manyetik alan o yöne doğrudur diyoruz. Mesela şöyle baktığınızda size karşı yapayım. Evet, sağ elimi baş parmağımı akım yönünde olacak şekilde yerleştirdim. Dört parmağımı yukarıdaki bir noktaya uzattım ve kırdım. Bakın ne oldu? Manyetik alan içeriye doğru oldu ve şöyle bir dönüş söz konusudur diyoruz. Mesela buradan baktığımda sıfır virgül üç amper ve şey bir ve iki tellerindeki sıfır virgül üç amperlerin yönlerine baktığımız zaman şunu görebiliriz. birdeki sayfa düzlemine doğru Dik ve içeri doğru bir manyetik alan yaratacaktır. ikidekine baktığımızda bakın baş parmak aşağı akımı gösteriyor aşağıya doğru ve dört parmağı kırdım O'dan içeriği gösteriyor tekrardan diyebiliriz. Yani buradaki de ne olacaktır? Buradaki de çapraz içeri doğru olacak deriz. Dolayısıyla ben bu ikisini ne yapacağım? Toplayacağım diyebilirim. Çünkü aynı yönlüler. Bakın şöyle yapalım. B eşittir. B eşittir. Şöyle yazalım mı? K çarpı iki I bölü D şeklinde yazalım. Bakın K, I ve K ve iki ortak olduğu için direkt beraber yazalım onları. on üzeri eksi yedi K'nın değeri çarpı iki diyorum. Şöyle parantez açalım. Şimdi sıfır virgül üç amper akım geçiyor. Bakın bir telinden, bir telinden sıfır virgül üç amper akım geçiyor ve O'ya uzaklığı otuz altı santimetre. Bizim bunu metreye çevirmemiz gerekir. Ee, dolayısıyla ne yazacağız? sıfır virgül otuz altı dememiz gerekir arkadaşlar. Artı diyorum. Artı diyorum. Aynı şekilde bakın buradan sıfır virgül sıfır virgül üç amper geçer. Dolayısıyla sıfır virgül üç bölü dik uzaklığımız ne kadardı? otuz santimetreydi. Biz onu gene metreye çevireceğiz. sıfır virgül otuz metre diyeceğiz arkadaşım. Şimdi buradan baktığımda şu sadeleştirmeleri yaparsam bakın bu sıfırlar birbirini, virgüller birbirini götürsün. Burası otuz bölü otuz altı olur. Burası da otuz bölü otuz olur deriz. E, dolayısıyla şuradan devam edelim. Bakın devam edelim. on üzeri eksi yedi çarpı iki çarpı diyorum. otuz bölü otuz altı ne yapar? beş bölü altı yapar. Artı diyorum otuz bölü otuz bir yapar arkadaşım. Buradan işlemi devam ettirirsek on üzeri eksi yedi çarpı iki çarpı ne yapar burası? on bir, e, altı, on bir bölü altı yapar deriz. Bunlar birbirini götürür. üç olur. Netice itibariyle on bir bölü üç çarpı on üzeri eksi yedi sonucunu buluruz. Doğru cevabımız Adana'dır deriz. Evet. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Şimdi üç tane e, X, Y, Z teli vermiş. Bunlar üzerinden I, iki I ve dört I akımları geçtiği söyleniyor. Belirtilen yönlerde akımlar geçiyor. Buna göre X telinden geçen akımın O'da oluşturduğu manyetik alan B olduğuna göre bakın X'ten geçenin, X telinden geçenin O'da oluşturduğu manyetik alan B olduğuna göre diyor. Buna göre X, Y, Z tellerinin O'da oluşturduğu bileşke manyetik alan nedir diyor. Öncelikle yönleri tespit edelim diyorum. Bakın sağ el kuralımızla yaptığımız zaman baş parmağımızı X telindeki akıma koyuyorum. O'ya doğru uzatıyorum ve kırıyorum. Nereye gösteriyor? İçeriği doğru gösteriyor diyoruz. Dolayısıyla şöyle diyebilirim. Bakın bu noktada, bu noktada B'nin oluşturacağı manyetik alan şu şekilde içeriye doğrudur diyebiliriz. Pekala. Y teline baktığım zaman, Y teline baktığım zaman aynı şekilde Y'dekinin de yerleştirdiğimizde bakın şu an burada gösteremiyorum size. Y'dekine de baktığımızda Y'deki manyetik alanın da içeriye doğru olduğunu tespit edebiliriz.
Peki Z'ye baktığımız zaman bakın baş parmağımı Z'ye, Z'deki akıma yerleştiriyorum. Dört parmağımı O'ya doğru uzattım ve kırdım. Nereye gösterdi? Dışarıyı gösterdi diyoruz, değil mi? Dolayısıyla sağ el kuralıyla biz buradaki Z'nin yapacağını dışarıya doğru bir manyetik alan olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunları ayrı ayrı yazmak istiyorum arkadaşlar. Bakın B X'i yazalım. B X'i yazalım. Ana formülümüz neydi bizim? Bir akımın, teldeki akımın oluşturacağı manyetik alan K çarpı iki I bölü D idi. Bakın burada şöyle iki K'yı yazmamızın bir esprisi yoktur tekrar tekrar. I bölü D şeklinde kıyaslama yapacağımız için I bölü D şeklinde yazabilirim diyorum. X için baktığım zaman I kadar akım geçiyor ve D kadar uzaklıktadır. Bakın uzaklığımız D kadar, görüyor musunuz? Uzaklık D kadar. Pekala. Y için yazarsak ne diyeceğiz? Y için yazdığımızda Y telinden iki i'lik akım geçiyor. Bölü diyorum. Onun da dik uzaklığı D kadar. Z için yazarsam, Z için yazarsam dört i akım geçiyor. Uzaklığına bakıyorum. Gene D kadar. Dolayısıyla ben, bana şunu söylemiş bakın. Demiş ki X telinden geçen akımın e, oluşturduğu manyetik alan B kadar demiş. Biz bunu B kadar alırsak bu iki B yapacaktır. Burası dört B yapacaktır diyebiliriz. Yalnız bunlardan X içeriye doğru, Y içeriye doğru, Z dışarıya doğrudur. Dolayısıyla bunların farkını almamız gerekecek. Evet, görüyorsunuz dört B'yi ben şeyi B'yi ve iki B'yi pozitif olarak alırsam, çünkü B olarak vermiş bana, Z'nin yarattığını dört B'yi ne almak zorundayım? Negatif yönde almak zorundayım. Dolayısıyla sonuç ne olacaktır arkadaşlar? Eksi B olacaktır diyebiliriz. Ters yönlü olarak bulabiliriz. Doğru cevabımız Ceyhan olacak diyoruz. Evet, diğer soruya bakalım. Şimdi sayfa düzlemine dik olarak yerleştirilen şekildeki sonsuz uzunluktaki düz tellerden I akımı geçmektedir. Buna göre O noktasında oluşan bileşke manyetik alanın yönü kesikli olanlardan hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman burada dört farklı tel var. Her birinden farklı yönlerde akım geçiyor. Bunların O noktasındaki manyetik alanını arıyorum. Öncelikle benim için yön önemlidir, unutmayın diyoruz. Peki formül olarak da biz şunu kullanıyorduk. B eşittir K çarpı iki i bölü D diyorduk. Dolayısıyla buradan baktığımda D uzaklıkları görülüyor. Akımların büyüklükleri verilmiş. Sadece yönler benim için önemlidir diyorum. Ben bunlara birer isim vermek istiyorum. Bakın X, Y, Z ve T diyelim arkadaşlar. Bu dördünün büyüklüğünü öncelikle bir yazalım tek tek. Şimdi bakıyorum B X, B Y, B Z ve B T.
Bunların büyüklükleri nelerdir onları görelim. Az önceki soruda olduğu gibi bakın ikiyi ve K'yı hiç yazmıyorum. Kıyaslama yapmak maksatlı olduğu için ikiyi ve K'yı hiç yazmıyorum. X için bakarsam I bölü dik uzaklığı ne kadar arkadaşlar? iki D kadar görüyorsunuz. Bölü iki D diyorum. Y'ye baktığım zaman ne diyeceğim? I bölü D diyeceğiz. Z'ye baktığımız zaman I bölü iki D diyeceğiz. Evet, T'ye baktığımız zamansa I bölü I bölü iki D diyeceğiz. Bakın şöyle biz e, I bölü iki D'leri B gibi alalım. O zaman burası iki B yapacaktır. Burası gene B yapacak. Burası gene B yapacak diyebiliriz. Yönleri bizim için önemlidir yalnız. Şimdi O noktasını şöyle şuraya taşıyorum ve tek tek bakıyorum. Şimdi, şimdi baktığım zaman mesela, mesela e, burada kimden başlayalım? Ben T'den başlamak istiyorum. Bakın T'den başlayalım. T için şunu yapıyorum bakın. Baş parmağımı akım yönüne koydum. Dört parmağımı O'ya doğru uzattım ve kırdım. Kırdığım zaman sol tarafı gösterdi. Dolayısıyla diyorum ki T'nin yaratacağı manyetik alan burada O noktasında T'nin yaratacağı manyetik alan bu tarafa doğrudur. Büyüklüğü de ne kadarmış? B kadarmış diyebiliriz. Şimdi diğerlerini de tek tek yerleştirirsek mesela X için yaparsam bunu X için yaptığım zaman bakın akım dışarıyı gösteriyor. Uzattım, kırdım, yukarıyı gösterdi. Aynı şekilde bu tarafa doğru B olacaktır dersin. Z, X, Y'ye bakalım. Y'ye baktığımız zaman dışarıyı gösteriyor, içeriği gösteriyor pardon. Uzattık oraya doğru, kırdık, sağa gösterecek ve ne kadar olacak? iki katı olacak diğerlerinin, iki B olacak diyeceğiz. iki B olacak. Z'ye baktığım zaman aynı şekilde içeriği gösteriyor, kırdık, yukarıyı gösteriyor diyoruz. Yukarıya doğru ne yapacak arkadaşım? Yukarıya doğru B yapacak diyoruz. Bunları tek tek denemenizi rica ediyorum. Şimdi buradan baktığımda, buradan baktığımda bu B, bu iki B'den birini götürür. B kalır. Tekrardan şöyle simüle edersek yukarıya doğru iki B var. Sağa doğru artık B var diyebiliriz. Bunların bileşkesi bakın şöyle şekle baktığınızda üçü gösterecektir. üçü bileşenlerine ayırırsam şöyle ikiye bir olduğunu görürsünüz. Yani üç, dört teldeki akımın O noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alanın yönü üç yönündedir diyebiliriz arkadaşlar. üç yönündedir diyebiliriz. Doğru cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Evet, diğer örneğimize devam ediyoruz. Sayfa düzleminde dik olarak tutulan X, Y tellerinden X ve I, Y şiddetindeki akımlar belirtilen yönlerde geçiyor. Buna göre X, Y tellerinde geçen akımların O'da oluşturduğu bileşke manyetik alan B vektörü şekilde verildiğine göre bu iki teldeki akımların oranı kaçtır diyor bize.
Şimdi baktığım zaman, evet, şimdi buradan şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şunu söyleyebiliriz. Ee, X, Y telindeki, Y telindeki bir akımın burada B O noktasına oluşturduğu manyetik alan sağ el kuralıyla bulursak eğer, bakın sağ el kuralıyla bulursak eğer yönünün aşağıya doğru olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada B Y'nin bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Peki X'e baktığımız zaman, X'e baktığımız zamansa X'teki manyetik alanın, e, X'teki akımın O'da oluşturduğu manyetik alanın şöyle olduğunu söyleyebiliriz. Şu doğrultuda. Neden? Çünkü şuna dik olmak zorundadır diyoruz. Burası bakın doksan derece olur. Şimdi baktığımda tam da çizdiğimiz şekliyle alırsak eğer, bakın tam da çizdiğimiz şekliyle alırsak eğer biz e, X'i bileşenlerine ayırdığımızda sağa doğru bir, yukarıya doğru iki birim olacaktır. Y'ninki de bir birim olmalıdır ki diyorum. Buradaki bir parça bunu götürsün. Netice itibariyle sadece şu kalsın ve e, bileşkeleri bana B vektörünü verebilsin diyorum. Dolayısıyla arkadaşlar baktığım zaman ben B X'i ve B Y'yi ayrı ayrı değerlendirdiğimde, değerlendirdiğimde Y'yi ben bir birim gibi alıyorsam, bir B gibi alıyorsam, bakın bir B gibi alıyorsam, e, X'inki ne yapmalıdır? Kök beş, kök beş B olmalıdır diyoruz. Değil mi? Orası kök beş B olmalıdır diyoruz. Şimdi bu şekilde baktığımda hemen getirip değerlerini yerine yazarsam, X için yazıyorum bakın formülümüz neydi bizim formülümüz? K çarpı iki i bölü D diyorduk. X için yazarsak şöyle yazalım. Kök beş B eşittir K çarpı iki i x bölü aradaki uzaklık ne kadar arkadaşlar? X telinin O noktasına olan uzaklığı ne kadar? Bakın şu uzunluk, burası kök beş D kadar alsak, bakın her bir bölümü D kadar seçersek eğer burası kök beş D yapar diyebiliriz. Kök beş D şeklinde yazalım ve devam edelim. Aynı şekilde Y'ye baktığım zaman Y'nin bir B olduğunu söyleyebiliriz. Bakın Y için yazarsak bir B diyoruz. K çarpı iki I Y bölü dik uzaklığına baktığım zaman dik uzaklığı bir birimdir. Yani D kadardır arkadaşlar. Bölü D deriz. Şimdi buradan oranlama yaparsak eğer bu iki denklemi birbirine oranlarsak şuradaki hemen K'lar ikiler, D'ler, B'ler birbirini götürür. Buradan sonuç itibariyle ne kalacaktır? İ Y eşittir, İ Y eşittir. E, hatta İ Y çarpı kök beşleri de çarparsak ne yapar burası? beş yapar, eşittir İ X olur. Yani İ X bölü İ Y eşittir. Ne yapar arkadaşlar? beş yapar diyoruz. Doğru cevabımız Edirne olmalıdır.
Evet, bir diğer sorumuzu inceleyelim. Beşinci sorumuzu. Sayfa düzlemine dik olarak tutulan X Y tellerinden I şiddetindeki akımlar belirtilen yönlerde şekildeki gibi geçmektedir. X telinden geçen akımın K noktasına oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü B olduğuna göre tellerden geçen akımların O noktasındaki bileşke manyetik alanı kaç B'dir diyor. Şimdi öncelikle baktığım zaman, şimdi bakıyorum buradaki X telinden e, sayfa düzlemine dik içeriye doğru bir akım geçmektedir. Şu şekilde yaparsam eğer, bakın şu şekilde yaparsam eğer baş parmağımı akım yönüne koydum, dört parmağımı K'ya doğru uzattım ve kırdım. Ne yapacak? Şu yönlü, yani şurada temsili olarak çizersek arkadaşlar, bakın şöyle şu şekilde bir B X oluşacak diyebiliriz. Yalnız unutmamamız gereken şey şu. Burası doksan derece olmalıdır, değil mi? Peki Y'ye baktığım zaman baş parmağımı görüyorsunuz. Şöyle akım yönünde koyuyorum. Y dışarıya doğru uzattım, K'ya doğru ve kırdım. Şu yönlü, bakın şu yönlü bir ne olacaktır? Manyetik alan olacaktır. Manyetik alan vektörü olacaktır diyoruz. B Y de bu şekildedir. Tabii ki burası da doksan derece olmalıdır diyoruz. Şimdi baktığımda arkadaşlar şurası altmış derecedir. Eşkenar üçgen olmasından dolayı. Dolayısıyla şurası otuz derece olacaktır. Aynı şekilde bu doksan dereceden dolayı da burası altmış olduğu için şurası otuz olacaktır. Yani netice itibariyle, netice itibariyle benim e, iki tane alan vektörüm, manyetik alan vektörüm arasındaki açı yüz yirmi derecedir diyoruz. Şimdi baktığımda bana şunu söylüyor. X telinin, X telindeki akımın K'da yarattığı manyetik alanın büyüklüğü B kadarmış bakın. Şimdi arkadaşım B eşittir K çarpı iki I bölü D diyorduk. Şimdi baktığım zaman X ve Y tellerinin K noktasına olan uzaklıkları birbirine eşit. İkisi de D kadar. E, K ve iki zaten sabit. Akımlara baktığım zaman ikisinden geçen akımlar da birbirine eşit. O zaman her ikisinin de yaratacağı manyetik alanın büyüklüğü birbirine eşittir diyebiliriz. E, şimdi iki tane vektörüm var benim artık. Şu şekilde bakın. B ve B vektörü aradaki açı da kaç derece? Aradaki açı da yüz yirmi derece. E, vektörler konusundan biliyoruz. İki vektör eş iki vektör arasındaki açı yüz yirmi ise bileşkesi tam da bu şekilde ve onların büyüklüğüne eşit olacak şekildedir diyoruz. Yani bileşke vektörümüz de B kadar olmalıdır diyoruz. Bileşke manyetik alanımız B'dir diyoruz. Doğru, birdir diyoruz. Doğru cevabımız Bursa olacak diyoruz. Evet, diğer sorumuza bakalım. Sayfa düzleminde bulunan oldukça uzun X telinden iki çember biçimindeki Y telinden I akımı şekildeki yönlerde geçtiğine göre K noktasında oluşan bileşke manyetik alan B oluyor diyor.
Buna göre X telinden geçen akımın K'da oluşturduğu manyetik alan nedir diye soruyor bana. Şimdi her iki akımın bileşkesinin B olduğunu biliyoruz. Sadece X telininkini arıyoruz. Şimdi öncelikle şunu biliyoruz biz, değil mi? Bir telin, bir tel üzerindeki akımın şuradaki bir noktada yaratacağı, D kadar uzaktaki bir noktada yaratacağı manyetik alan K çarpı iki I bölü D şeklinde yazılırdı. Bir çember üzerinden geçen akımın, bakın çember üzerinden geçen akımın merkezinde yaratacağı manyetik alansa şöyle yazılırdı. K çarpı iki pi I bölü D şeklinde yazılırdı arkadaşlar. E peki ben bunu getirir burada uygularsam, bakın X'in B nok- K noktasına oluşturacağı manyetik alanı yazarsam, bakın şöyle yazalım hemen. B X diyorum, B X diyorum. Formül cevabı yazalım. K çarpı iki akımın büyüklüğü iki i kadar bölü aradaki uzaklık, bakın görüyorsunuz iki birim, yani iki D alabiliriz diyorum. Yani bu ne yapacaktır? iki e, K I D yapacaktır diyebiliriz. Pekala. Y telinin bu K noktasında, yani kendi merkezinde yapacağı manyetik alana bakarsam K çarpı iki pi, pi yerine üç alıyorum. Bakın akımın büyüklüğü I kadar bölü I diyorum ve bölü D diyeceğiz. Yani yere R diyeceğiz, D diyeceğiz. Fark etmez. Bakın R eşittir D kadar bölü D diyoruz. Dolayısıyla burası ne yapacaktır arkadaşlar? Burası e, altı, altı mı yapacaktır? Evet. Burası altı K I bölü D yapacaktır diyebiliriz. Pekala. Şimdi baktığım zaman, şimdi baktığım zaman ben şunu biliyorum arkadaşlar. Ee, buradaki bu akımların yönlerine göre K noktasında oluşan manyetik alanların yönlerini tespit etmeliyiz. Bakın sağ el kuralıyla yapıyoruz. Tekrar hatırlatıyorum. Baş parmağımızı akım yönüne koyuyoruz düz bir telde ve elimi uzatıyorum K noktasına doğru, mesela şu şekilde görebilirsiniz. Bakın şöyle ve dört parmağını kırdığın zaman sana manyetik alanın yönünü verecektir. Yani X teline baktığımda K noktasında sayfa düzlemine dik ve içeri doğru bir manyetik alan yaratır. Çembersel, çembersel tellerde ise dört parmağımızı çevrim yönüne koyuyoruz. Biraz değiştiriyoruz burada, bakın tam tersini yapıyoruz. Dört parmağı akım yönüne koyuyoruz. Baş parmağımız manyetik alan yönünü gösterecektir. Bakın şu anda sayfa düzlemine dik dışarıyı gösteriyor. Dolayısıyla burada Y telinin oluşturacağı manyetik alan sayfa düzlemine dik ve dışarı doğrudur. Tamam. Bu şekilde ifade edebiliriz. Bakın şimdi değerlerine baktığım zamansa, değerlere baktığım zamansa K'daki e, oluşturulan manyetik alanlar X tarafından bir gibi oluşurken Y tarafından üç birim kadar oluşacaktır. Bakın bir ve üç kadar oluşacaktır. Şöyle ifade edelim. Biz buna ne diyelim? Ee, bir, bir K diyelim, bir T diyelim, bir N diyelim. Öteki ise üç N kadar olacaktır diyoruz. Şimdi bunlar zıt yönlü oldukları için arkadaşım birbirinden farkını almamız gerekecek. Netice itibariyle bizim manyetik alanımız toplamı sayfa düzlemine dik dışarı doğru. Bu daha büyük olduğu için bakın üç katı olduğu için ve farkını alacağımızdan dolayı iki N olacaktır. Bu neye eşitmiş arkadaşım? Bu B kadarmış. Bu B kadarmış. Dolayısıyla benim N diye seçtiğim birim B bölü iki ve sayfa düzleminden dışarıya doğru olarak alınabilir diyorum. Şimdi benden ne istiyor? Benden X telini soruyor. Bakın X telindeki bir kere zıt yönlü sayfa düzlemine dik ve içeriye doğru ve N'in e, bir birim değil mi? bir N kadar. Dolayısıyla diyorum ki ne yapacaktır? Biz şunu yapacağız. Diyeceğiz ki arkadaşım X'in manyetik alanı bir kere ters yönlü olduğu için, yani şu şekilde sayfa düzlemine dik olduğu için B'nin tam tersi yönü olacaktır. O yüzden eksi alacağız. Ve N kadar olduğu için de eksi B bölü ikidir diyebiliriz diyorum. Doğru cevabımız Edirne olacaktır. Evet, yedinci sorumuza bakıyoruz. Sayfa düzleminde bulunan şekildeki gibi biçimlendirilmiş akım taşıyan telin K noktasından geçen akımın O noktasında oluşturduğu manyetik alan şiddeti üç T'dir diyor. Buna göre O noktasındaki bileşke manyetik alanın yönü ve büyüklüğü nedir diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada bilmemiz gereken bir durumumuz var. Bakın biz şunu söylüyorduk. Diyorduk ki bakın bir çemberin merkezinde oluşan manyetik alanı şöyle yazabiliriz değil mi? K çarpı iki pi I bölü D şeklinde, I bölü R şeklinde yazabilirdik. Ancak bakın şöyle bir durum söz konusu olursa ne olacak? Mesela şöyle bir yarım çember şeklinde bir tel olduğunda buradakini nasıl bulacağız? Ya da şöyle bakın gösterelim. Şöyle bir e, daha e, ne diyelim işte farklı bir açıyla olursa ne olacak diyorduk. Şimdi burada da şöyle bir durum geliştiriyoruz. Formülümüzü şöyle bir genelleme yapıyoruz. Parçalı çemberler için, çember parçaları için e, formülümüzün yanına alfa bölü üç yüz altmış gibi bir çarpan getiriyorduk değil mi? Yani biz normalde bu K çarpı iki pi i bölü D'yi üç yüz altmış derecelik çevrim için hesaplıyorduk. Ama alfa kadar olursa da üç yüz altmışta alfa kadardır diyebiliriz. Yani şuradan baktığım zaman K, L ve M parçaları e, biri işte bir alfa kadar, diğerleri işte atıyorum L iki alfa, M üç alfa kadar etki göstermiştir. Oradan yerine tek tek yazacağız diyoruz. Şimdi ben hemen K'nın yaratacağı manyetik alanı şöyle şuraya yazmak istiyorum.
K'nın yaratacağı, diyoruz ki arkadaşım bakın şurada formülümüzde K'yı iki pi'yi almaya gerek yoktur. Sadece biz şöyle K iki pi yerine onları yazmak yerine I bölü D çarpı alfa üç yüz altmışı kullanabiliriz diyorum. Şimdi bir kere akımlar aynı arkadaşım. Akımlar aynı olduğu için üçünde de aynı akımı alacağız. I bölü D diyorum. Bakın uzaklığı D kadar. Çarpı diyorum. Alfa bölü üç yüz altmış. Hemen L parçasına bakıyorum. L parçasına bakıyorum. I bölü uzaklığı iki D kadar. Yalnız burası iki alfa kadar, bakın görüyorsunuz. iki alfa bölü üç yüz altmış diyeceğiz. Aynı şekilde M'ye baktığım zaman I bölü I bölü üç D diyeceğim. Uzaklık üç katına çıktı bakın. üç D oldu. Açı da ne oldu? Açı da aynı şekilde üç alfaya çıktı. üç alfa bölü üç yüz altmış diyeceğiz. Şimdi buradan baktığım zaman bu ikiler birbirini götürür. Bu üçler birbirini götürür. Ve bu her üçünün de aynı büyüklükte manyetik alan yaratacağını söyleyebilirim. Bakın bana ne diyordu? K'nın yarattığı manyetik alan üç T kadar diyordu. Bu üç T ise diğerleri de üç T olmalıdır diyoruz. Peki yönlerine baktığım zaman K'nın O noktasına yaratacağı manyetik alan bakın çevrim olduğu için arkadaşlar dört parmağımı çevrim şeklinde koyuyorum. Baş parmağım akımın e, manyetik alanın yönünü gösterecek diyorum. Bakın dört parmağı akım yönüne koydum. Baş parmak manyetik alan yönünü gösterecek. Dolayısıyla, dolayısıyla K'nın O'da oluşturduğu manyetik alan sayfa düzlemine dik ve dışarı doğrudur diyebilirim. Değil mi? Dışarı doğrudur diyebiliriz. E, aynı şekilde L'ye baktığım zaman L'deki akım da e, K ile aynı yönlü. Onunki de aynı yönlü olacaktır. O da sayfa düzlemine dik dışarı olacaktır. Yalnız M'ye baktığımızda M'deki yön akım yönü diğerleriyle ters yönlüdür. Bakın şöyle yaparsak şöyle gösterebiliriz. Şöyle bakın. Şöyle dönerken içeriği doğru gösteriyor diyoruz. O zaman e, M'nin yapacağı manyetik alan ne olacak diyoruz arkadaşlar. Sayfa düzlemine dik içeri doğrudur diyoruz. Evet, bu sağ el kuralını kullanırken mümkün mertebe, tabii şu anda ben ekran karşısında bunu çok rahatlıkla yapamıyorum. E, mümkün mertebe önünüzdeki kağıdı, soruyu e, çevirmeye çalışın. Vücudunuzu e, rahat pozisyonda tutmaya çalışın ki e, doğru netice alabilelim arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman benden ne istiyor? O'daki bileşke manyetik alanı istiyor. Bakın O'daki bileşke manyetik alanı istiyor. O zaman ben bu her üçünü vektörel olarak toplayacağım. Hemen baktığımda bakın arkadaşım bu ikisi birbirini götürecektir. Neden? Çünkü zıt yönlü aynı büyüklükte iki vektör. O zaman bileşkemiz ne yapacak? üç T yapacak ve sayfa düzlemine dik dışarı doğru olacak diyebiliriz. Doğru cevabımız Adana'dır diyoruz arkadaşlar.
Evet, son sorumuzdan devam ediyoruz, bitiriyoruz. Sırasıyla üç N ve iki N sarımlı şekildeki X Y bobinlerinin merkezlerinde oluşan manyetik alan şiddetleri eşittir. Buna göre X Y bobinlerinden geçen akımların oranı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar manyetik alan şiddetleri birbirine eşitmiş. Biz şunu biliyoruz değil mi? Bir bobindeki manyetik alanın büyüklüğünü şöyle bir formülle yazıyorduk. K çarpı dört pi i çarpı N bölü L diyorduk. Bakın buradaki N sarım sayısı, N sarım sayısı, sarım sayısı. Buradaki L dediğimiz şey ise sarım uzunluğudur. Bakın sarım uzunluğu, dikkatinizi çekerim. Bobin uzunluğu değildir. Sarım uzunluğudur. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bana sarım sayıları verilmiş. Bobin uzunluk, bobindeki sarım uzunlukları verilmiş. Dolayısıyla formülünde aslında bilmediğim çok fazla bir şey yok. Şimdi ben bir kıyaslama yapmak istediğim için, kıyaslama yapmak istediğim için gene aynı şekilde bakın K'yı ve dört pi'yi hesaba katmayacağım. Sadece akım sarım sayısı ve bobin sarım uzunluğuna bakacağım. Şimdi bana diyor ki bu iki bobinin e, merkezlerinde oluşan manyetik alanlar birbirine eşitmiş. Peki ikisi için ayrı ayrı manyetik alanları yazıp eşitleyeceğiz diyoruz. Birinci bobin için yazarsam ne diyeceğim? I X akımı geçiyor arkadaşım. Çarpı sarım sayısı ne kadarmış? üç N kadarmış. Bölü diyorum. Sarım uzunluğu ne kadar? iki D kadar. Eşittir diyoruz. Y bobininde oluşan manyetik alanda aynı büyüklükteymiş. I Y akımı geçiyor. Sarım sayısı iki N ve sarım uzunluğu D kadar. Buradan işlem yaparsak eğer, buradan işlem yaparsak eğer N'ler birbirini götürdü, D'ler birbirini götürdü. Şu şekilde bakarsam I X bölü I Y'nin, I X bölü I Y'nin dört bölü üç olduğunu söyleyebiliriz diyoruz. Doğru cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.